Evet arkadaşlar, haftanın ilk günü. <laughs> Bugün göğüs, arka kol, biraz da karın. Toplamda on hareket, karın egzersizleri saymazsak onlar hep aralarda olacak. Yani sırayla göğüs, karın, arka kol, göğüs, karın, arka kol şeklinde devam ediyoruz. Ee, performans iyi gibi, beslenme iyi gibi. <coughs> Elimden geldiğince iyi tutmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bu hafta da kapalı kaldık. Açmadılar bizi, bir hafta daha <coughs> kapalıyız. Biz de bu süreçte hem yeni salonun işlerini halletmeye çalışacağız, Allah kısmet ederse, hem de antrenmanlarımıza eksiksiz devam edeceğiz. Aslında bugün başka projelerimiz de vardı ama antrenman, haftanın ilk antrenmanını kaçırmayalım dedik. Dün bacak antrenmanı yapmıştık bildiğiniz üzere. Bacaklar halen daha böyle bir zonkluyor. Ama iyiyiz, tahtaya vurayım. Yani kaçırmadan böyle devam etmeye çalışıyoruz. Bakalım ne kadar daha iyi toparlayabileceğiz diye bu vücudu uğraşıyoruz. Şu an herhalde yüz on bir civarlarındayım halen daha. Bugün tartıya çıkmadım. Ee, tam antrenmana girdik. Bir misafirimiz oldu, onunla biraz şey yaptık. Şimdi acıkınca birazcık yulaf yedim. Yavaş yavaş antrenmanlara başlayacağım. Ortalama bir, bir buçuk saatlik bir antrenman hedefliyorum. İnşallah ara ara yine videolar atacağız. Ee, bakalım e, bu süreçlerde ne kadar toparlayabileceğiz. Ve bu da yani normal efeksiz mefeksiz vücudumuzun hali arkadaşlar. Toparlanıyor gibi. Biraz daha uğraştıracak bizi ama.